Çünkü siz her ne kadar motosiklet kullanıyor olsanız da otomobillerle iç içesiniz. Trafikte bir otomobilin kapasitesini bilmeniz gerekiyor. Niye? Çünkü siz ufaksınız, onlar büyük. Yani biz bazen kazalarda görüyoruz, inceliyoruz. Motosiklet sürücüsü ısrarla görünmediği bir yere sokuyor motorunu. Neden? Çünkü otomobilin ön direğin içerisine oturduğunuzda sol direğe, sadece o camın direğine biraz perspektif açıyla baktığınızda oraya geldiğinizde görünmüyorsunuz. Motosiklette öncelik görünür olmaktır. Beyniniz zaten doğal olarak bir kavşağa yaklaştığında ya da bir arabanın arkasına duracağınız zaman onun en azından adam yan aynasından baktığında, sürücü yan aynasından baktığında sizi görebilecek pozisyonda durmanız lazım. Yani diyor ki motosiklette de otomobilde de aynı şey geçerli. Ben diyor aracı aldım, son model, frene basarım, durur, gaza basarım, gider. Sürücülükte, profesyonel sürücülükte, iyi sürücülükte espri şudur. Aracı hızlandırmak değildir. Aracı kontrol edip durdurabilmektir. Ben bir sürücüyüm. Ben sürücü olarak buradan, bu tarz yerlerden yayanın geçeceğini hesaplarım. Siz de arabaya bindiğinizde siz de aynı şeyi düşünürsünüz. Daha kötü. Çünkü iyi bir arabanın farı düzgün ayarlı, gözü gören bir adam kısa farıyla 25-30 metreyi görür maksimum.
İleri sürüş tekniklerinin aslında bütün trafikte olan herkese, yayalara, sürücülere, araç sürücülerine, minibüs sürücülerine, motorculara, bisikletçilere hepsinin ileri sürüş teknikleri eğitimine ihtiyacı var.
Çünkü kaza oranları biliyorsunuz çok fazla. Özellikle son dönemlerde bu kurye meseleleri arttığında, kurye işleri arttığı için motor kazaları çok fazla oluyor. Biz bu sürüş etkinliklerini ve eğitimlerini aslında her alanda yapmak istiyoruz. Şimdi motorcu kadın arkadaşlarla başladık. Bu bizim 2025 yılı kadın ailenin eğitim yılı. Her alanda, sadece bu alanda değil. Ama dediğim gibi trafikte de eğitime çok ihtiyaç var. Yayalarında, sürücülerinde, her alanda biz bu eğitimlerimizi devam ettireceğiz.
Genelde araçlarını tanımalarını aslında istiyoruz. Yani sürücüler araçlarını tanıdığında çok daha iyi, daha sağlıklı bir sürüş oluyor. Nasıl duracağı, viraja nasıl gireceği aracının. Bunları öğrendiğinde sürücüler hem kaza riski azalıyor hem de daha keyifli araç kullanıyorlar. Geri dönüşler çok iyi oluyor. Yani birçok sürücü maalesef hem otomobilde hem motosiklette kullandığı aracın performansını, nerede duracağını, nerede viraja girip nerede kayıp nerede kaymayacağını maalesef çoğu sürücümüz bilmiyor. Bu eğitimler çoğunlukla geri dönüşleri bize çok iyi oluyor. Biz de bundan memnun oluyoruz. Çünkü direkt kazalara etki ediyor. İnsanların hayatını olumlu yönde dokunduğumuza memnun oluyoruz.
Eğitim çok güzel ve düzgün bir, kaliteli bir eğitim olmuş. Çünkü gerçekten ciddi anlamda Tarsus'ta ve başka şehirlerde çok motor kazası oluyor. Bunun açısından hani kadınlara bir tık daha öncelik tanıması çok güzel bir şey olmuş. Çok ayrım oluyor. Erkekler kullanabilir, kadınlar kullanamaz falan. Buna itinaden bence kadınların da daha çok bu spora tutunmasını şey yapıyorum. Biz yarışçı olarak mesela yarışlarda sadece erkek kategorisi değil, kadınlara da bir hak tanınmış ve çok güzel bir şey, çok güzel bir spor. Bunun yani önceliği olmalı bence kadınlar açısından.
Geçen yıl 4 Mart'ta kulübümüzü kurduk. Tarsuslu kadınlar olarak hani bir şeyler yapmak istedik. Sağ olsun çok güzel de bir potansiyel sağladık. Büyükşehir'in sayesinde Nisan ayında da bir etkinliğimiz oldu. Sürüş eğitimleri aldık. İşte bu burada sürüş eğitimi olarak ikinci etkinliğimiz. Sağ olsun Büyükşehir'imiz yine bize onu kapılarını açtı. Güzel dostluklar kurduk, güzel etkinlikler yapıyoruz. Bugün çok güzel sürüş eğitimi aldık. Trafik kurallarını öğrendik. İşte virajlarda ya da kaza anında, ani duruşlarda nasıl davranacağımızı sağ olsun eğitmenimiz güzel bir şekilde gösterdi.
Ya güzel bir şey. Ben son 3-4 aydır bu ekibe katıldım. Ya iyi ki de katıldım. Yeni dostluklar edindim. Yani eğlenceli. Elimden geldiğince etkinliklere katılmaya çalışıyorum. Ya güzel, tüm kadınlara da her şeyi yapabileceklerini göstermeye çalışıyoruz. Yani motoru güzel kullandıktan sonra bence gayet her şey güzel ilerleyebilir. Yani bence tüm kadınlara örnek olmamız lazım. Yani hiç korkmadan trafiğe çıkabilirler.